Merhaba, ben Neslihan Baykut. Yaşam koçuyum. dokuz yıldır yaşam koçluğu yapıyorum ve bu benim ilk videom. Belki birçoğunuz şu anda diyeceklerdir ki niye bu kadar yıl bekledin? Herkes bir sürü video çekiyorken sen niye çekmedin? Aslında kendimce haklı olduğum çok insanca bir sebebim vardı. Çünkü korkuyordum. Evet, nedir korkum? Görülmekten korkuyorum. Şimdiye kadar bu korkumun farkındayım. Ee, sosyal medyada yazılar yazarak fikirlerimle görünmeyi başardım kendi çevremde. Ee, ancak insanoğlu biliyorsunuz yumurta kapıya dayanmadan en son adım atmak istemez. Korona olana kadar ve çalışmalarım bir süreliğine e, ara vermek zorunda kaldığımda e, mecburen artık video çekmek durumunda kaldım. Neden? Çünkü içime akanları paylaşmak istiyorum. Bundan e, keyif alıyorum. E, yaşadığımı hissediyorum. Bir tarafta bu hissim, bu coşkum varken bir tarafta da görülme korkusu. İkisi bir arada bayağı bir dengemi bozdu diyebilirim. Koronaya bu anlamda teşekkür etmem lazım ki kendi içimde nereye bakmam gerektiğini bana bir kere daha hatırlattı. Ee, bu vesileyle şu anda hepimizin, insanoğlunun dünya üzerinde yaşanan bütün bu aksilikler, virüsler, ekonomik sıkıntı vesaire ile birlikte korkularının depreştiğini çok net görüyoruz. Bunun üzerine biraz konuşmak istiyorum. Korkulardan öyle bir anda pat diye kurtulmanız mümkün olmadığını düşünüyorum. Onların içinden bir süreçten geçilmesi gerektiğini, bu sürecin de insanın gerçekten eğittiğini ve bilincini yükselttiğini düşünüyorum. Nasıl geçilecek? Korkunun içinden nasıl geçilecek? Bu e, görünme korkumu o yüzden şu anda burada dile getiriyorum ki ben şu anda bu sürecin içinden geçiyorum. Nasıl oldu? Bir tarafta görülmek, e, şimdiye kadar her ne kadar fikirlerimle görünmüş olsam bile fiziğimle, işte bakışımla, ne bileyim konuşma şeklimle, işte ses tonumla, oturuşumla vesaire ile görünür olmak benim için gerçekten zor bir durum. Ama diğer tarafta da içime akan, iç dünyama akanları paylaşma isteği, bunları aktarma isteği, bunları insanlarla paylaşınca yaşadığım keyif, var olduğumu hissetme duygusu. İkisi bir e, denge sağlama noktasına geldi şu anda. İçimdeki şimdiye kadar karanlık tarafımda, bilinçaltımda tuttuğum bu akanları paylaşma e, isteğimi biraz daha farkında olarak yukarı çıkarttım artık.
Bundan sonra korkum beni her ne kadar korkutsa da, bu arada şunu söyleyeyim, korkunun içinden geçerken korkacaksınız zaten. Korkmadan korkunun içinden geçmek mümkün değil. Böyle bir şeyin peşinde koşmayın. Sadece korkunuzu kabul edin, korkunun verdiği rahatsızlık verici hissi kabul edin. Onunla beraber ve işaret ettiği diğer tarafı fark ederek ondan güç alarak yolunuza devam edin. Şu anda bu video bunun eseri. Nereye bağlayacağım konuyu? Elbette dünya üzerinde hepimizin korona ile yaşadığı ve ortaya çıkan korkularımızdan. Geçen gün benim gruplarımdan iki kişiden ki farkındalıkları yüksek, bilgileri son derece yeterli olan insanlar olmalarına rağmen Neslihan çok korkuyorum mesajını aldım. Nedir? E, genel olarak görebildiğim e, ölüm korkusu şu anda birçok insanı ele geçirmiş durumda. Nasıl içinden geçelim? Onu konuşalım istiyorum. Ölüm korkusuyla ilgili, yani bizim şu anda aydınlık tarafımızda, farkında olduğumuz tarafımızda ölüm korkumuz var. Ve bir de farkında olmadığımız karanlık tarafımız diyelim. Orada başka bir değer var. Az sonra onu konuşacağız. Ama ilk önce ölüm korkusuyla ilgili şunu tavsiye ederim sizlere. Lütfen şu ana kadar size verilmiş olan ve sizin de kabul ettiğiniz ölümle ilgili, ölüm ötesi konular, işte kavramlar, neyse inançlarınız, onları hepsini bir revize edin. Hepsini baştan aşağı gözden geçirin. Hala inandığınız, kabul ettiğiniz kısımlar kalsın ama şüphelendiğiniz kısımları lütfen e, değiştirin. Bu sizin yapacağınız bir şey. Şimdiye kadar size öğretilmiş olanların yüzde yüz doğru olduğunu bilmiyorsunuz. En azından yorum farklılıkları olduğunu düşünüp bunları tekrar siz kendiniz aklınızla ve kalbinizle lütfen yorumlayın. Ölüm korkusunu aşmakta bu çok önemli. Ben bunu kendi adıma yaptım. Çeşitli kaynaklardan yaptığım araştırmalarla. Kendimi e, korkmayacak bir noktaya, öyle bir düşünme tarzına getirdim. E, kendinizi rahatlatacak bir düşünceyi siz de lütfen kendinize yaratın. Bu bir. Şimdi ölüm korkumuz aydınlık tarafımızda ve onunla yaşıyoruz ve içinde kayboluyoruz. En kötü durum bu. Korkunun olması e, hiç sorun değil. Zaten onun çünkü bir görevi var. İçinizde olmasının sebebi. Ancak içinde kaybolmanız gerçekten çok önemli bir problem. E, korkumuz acaba neyi işaret ediyor? Bakmamız gereken neresi var? İşte o bu taraf, o iç tarafım, o aydınlıkta kalmayan karanlık tarafım ve bilinçaltımdaki. Ölümün karşısına neyi koyarsınız? Yaşam. Evet, bizler karanlıkta olan tarafımızda yaşamayı bilmiyoruz. Yaşamla temas etmiyoruz. Hatta yaşamaktan korkuyoruz diyebilirim. Hemen açıklayayım.
Şimdiye kadar eğer farkında değilseniz ne yaptınız? İlk ömrünüzün ilk altı yılında elde etmiş olduğunuz bilgileri, düşünme şekillerini, tepki kalıplarını hepsini otomatik olarak oynatıyorsunuz. Yaptığımız iş bu. Ne yapıyoruz? Belli bir olay karşısında nasıl tepki verilir? Bunu zaten deneyimini, kararını almışız. Çok küçük yaşlarda, çocukluk dönemi o yüzden çok çok önemlidir. O yaşlardaki aldığımız o kararları hiç farkında olmadan otomatik olarak oynatıyoruz. Bir tür robot aslında, değil mi insanoğlu? Farkında olmayan insan gerçekten bir tür robot. Şimdi yaşam denince gerçek yaşamak nedir? Biraz onu konuşalım. Gerçek yaşam anda. Anda olduğunuz halinizle, etrafınızda kimler, hangi olaylar varsa onlar oldukları haliyle onları kabul etmek, kendinizi kabul etmek, tüm farkındalığınızla anda var olmak, otomatik tepkiler vermek yerine ana konsantre olup duruma cevap verebilmek, tutkuyla o ana bağlanabilmek, onun keyfini hissedebilmek. Bana göre gerçek yaşam bu. Bizler bunu ne kadar yapabiliyoruz? Çok az olduğunu düşünüyorum. O yüzden ölüm korkumuz şu anda açığa çıkmış olan bize aslında yaşamadığımızı gösteriyor. Ne yapmamız lazım? Bu korkunun içinden geçebilmek için yaşamaya başlamak lazım. O zaman yaşama tutunmamız, yaşamanın ne demek olduğunu biraz düşünüp bunun deneyimini yaşamamız lazım. Ve bunu bize sağlayacak olan ölüm korkumuz. İkisiyle beraber bu yolculuğa çıkacağız. Hem ölüm korkumuzla hem yaşama sevincimizle ve bunu bir şekilde dengeleyeceğiz. Öyle bir an gelecek ki biz farkında, dolu dolu, anın içinde, zamandan mekandan serbestleşmiş vaziyette gerçekten yaşayacağız. Ve ölüm korkumuz sadece bizi hayatta tutmak için gerekli olan zamanlarda bir refleks halinde orada varlığını sürdürecek. E, bu böyle bir süreç diye düşünüyorum. Korona ile beraber e, ikinci bir genel korku insanlarda görüyorum. Kıtlık, yokluk bilinci ortaya çıktı, korkusu ortaya çıktı. E, daha e, ülkemizdeki ilk e, ölüm haberleriyle birlikte insanlar marketlere doluştular, stoklar yaptılar, evlerine eşya, e, malzemeler doldurdular. E, ciddi bir kıtlık bilincimiz var. Oysa ki marketlerimiz açık, herhangi bir ürün kıtlığı olmamasına rağmen. Peki şimdi buraya bir bakalım. Kıtlık, yokluk, açlık bilinci ya da korkusu bize neyi işaret ediyor? Aydınlıkta o, o var, karanlığımızda ne var? Maalesef ki bolluk. Bolluğun ne olduğunu bilmiyoruz. Bolluk kavramımızı gerçekten gözden geçirmek, üzerine düşünmemiz gerekiyor. Ben evrende her şeyin bol olduğuna inananlar grubundanım.
Bolluk demek bir şeyin çok sayıda olması anlamına gelmiyor. Yeteri kadar olduğu anlamına geliyor benim için. Yeteri kadar da zaten bütün ihtiyaçları karşılayacak demektir. Egomun fazlasıyla istediğine ulaşması gerekmiyor ama yeteri kadar olanın bana kesinlikle Yaradan deyin, sistem deyin, ne derseniz deyin, onun tarafından verileceğini, elbette çabalarımla, gayretimle birlikte verileceğine inananlar tarafındayım. O yüzden biz şu anda kıtlık, yokluk bilinciyle, korkusuyla bolluğu bilmediğimiz için bu korku bize bolluğu gör mesajını veriyor. Ve biz bolluğu gördükçe aslında her şeyden, sevgiden, yiyecekten, havadan, sudan, ki bunlar bize biliyorsunuz bedava, hiçbir karşılık beklenmeden verilen şeyler çoğu hava, su, nefes. Bunlarla nasıl bolluk içinde olduğumuzu fark etmek zorundayız. Fazlasına ihtiyacımız olmadığını görmek durumundayız. Bunu başardığımızda o zaman gerçekten tedbir almamız gereken yerde tedbir, kıtlık, bolluk, kıtlıkla ilgili tedbirleri almamız gerektiğini fark edeceğiz. Fazlasına ihtiyacımız olmadığını göreceğiz. Son bir korku daha dikkatimi çekiyor. Yine korona ile birlikte insanlarda depreşen. Ee, o da yalnızlık korkusu diye düşünüyorum. Hepimiz evlerimize izole edildik. Genel sağlığı korumak adına kesinlikle olması gereken bir şey. Hele bir de altmış beş yaş üstü yaşlılarımızın da sokağa çıkması yasaklandı. Onlar için zor bir süreç olduğunu düşünüyorum ki herhalde bundan dolayı çoğu bu yasağa uymamayı tercih ediyorlar. Dışarıda görüyoruz yaşlılarımızı. Ancak çok dikkat etmeleri gerekiyor. Yalnız kalmamak, evde sadece tek yaşıyorsanız kendinizle ya da ailenizle birlikte kalmak bizler için, insanlar için gerçekten problem. Bu da şunu gösteriyor bence. Ee, aslında yıllarımızı dışarıdaki faaliyetlerle, yakındaki çevremizdeki insanlardan kaçmak, yüzeysel bir ilişki kurmak ya da en önemlisi kendimizden kaçmak, kaçmak için kullandık diye düşünüyorum. Şu anda yalnızlık korkumuz aslında bize birlikteliği göstermek istiyor. Birliktelik ne demektir? Onu öğrenmemiz gerekiyor. Hem çevremizdeki insanlarla birlikte olmak ne demek, hem en önemlisi kendimizle birlikte olmak ne demek. Bizler hiçbir zaman yalnız kalacak varlıklar değiliz. Çünkü kendimizle birlikteyiz. Bunu anlayacak noktaya gelmemiz gerekiyor. Birlik dediğiniz zaman Kapı çaldı. <laughs> Dikkatim dağıldı. Hiç önemli değil, devam ediyorum. Birliktelik dediğimiz zaman karşındakini ya da kendini olduğun gibi kabul edebilmek. Karşındakini ya da kendini olduğu gibi olma izni vermek. Kendi kalıplarıma, kendi zihin kalıplarıma o kişiyi uydurmaya ya da kendimi dışarıdan bana verilmiş kalıplara uydurmaya çalışmamak. Sadece olmak izni vermek ve keşfetmek. İzlemek, seyretmek, elbette sınırlarım bana ait. Kendimi korumak için kullanacağım sınırlar her zaman benim hakkım ama bu sınırlar başka birinin sınırlarına geçmeden ona olma izni vermek. Bunu yaptığımızda biz gerçekten insanoğlu olarak birlikte olmak nedir öğreneceğiz. Şu anda yalnızlık korkumuz bize birlikte olmayı öğrenirsek aslında hiç yalnız olmadığımızı, hep beraber olduğumuzu ya da en azından kendimizle birlikte olduğumuzu gösterecek. Ve o zaman ne olacak biliyor musunuz? Anda, zamandan mekandan serbestleşmiş vaziyette sonsuzluğu yaşayacağız. Ne ölüm korkusu olacak, ne yokluk olacak, ne yalnızlık olacak. Anda kişi kendiyle beraber sonsuz bir yaşantının içinde mutlu, huzur ve dingin olacak. Tüm bunları deneyimlemek için korona gibi bir vesilenin insanlığa armağan edildiğini düşünüyorum. İnşallah bundan öğrenerek çıkarız diyorum. Bu videoda benim kendimi görünür olma, kılma yolunda, e, iyi bir adım olsun diye düşünüyorum. Son bir, e, size ipucu vermek istiyorum. Ben esmaları çok severim. Esmaları sayılarla kullanmayı, e, bana uygun gelmiyor. O yüzden o şekilde kullanmıyorum. İnsanın zihnini bir, bir tür robotik hale getirdiğini düşünüyorum. Sürekli aynı tekrarla. Onun yerine, e, anlamını hissederek, kalbinde hissederek bir iki kere tekrarlamanın çok daha güçlü olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde kullanıyorum. E, ne zaman korksam, ne zaman bir olaya adım atmakta tereddüt yaşasam, e, kalpten bir şekilde ya vali diyorum. Vali yöneten demek. Sen yönet demek. Yaradan'a çok güveniyorum. Onu çok seviyorum. Ve onun aslında her şeyi çok iyi yöneteceğini düşünüyorum. E, bu da ipucu olsun size. Kullanabilirsiniz, kendinizi rahatlatırsınız, adımlarınızı korksanız da atabilirsiniz. Unutmayın lütfen, e, cesur insanlar korkmayan insanlar değildir. Tam tersine korkarak, korkusuyla adım atabilen insanlardır. Biz de şu anda dünya üzerinde yaşadığımız bütün aksilik gibi gözüken her şeye rağmen aslında, e, korkumuzla beraber o korkunun içinden geçerek, e, çok daha yüksek bilince, çok daha sevgi dolu bilince ulaşacağımızı düşünüyorum.
Bu sohbet e, bütünlük yolunda yolunuza ışık olsun inşallah. Bütün niyetim bu. Kendinize iyi bakın lütfen. Teşekkürler.